Evet, ben o kadar sevindim ki yani sinemayı bilmeden sinemanın kucağına düştüm yani hazır oldu.
Selahattin Geçgel ya da bilinen adıyla Yeşilçam'ın Godzilla'sı. Belki de Yeşilçam'ı Yeşilçam yapan gizli kahramanlardan biri. 1936'da Tokat'ta dünyaya geldi. Erken yaşlarda kendisi için yüzlerce, hatta binlerce hikaye barındıran taşı toprağı altın şehre İstanbul'a göç etti. Yeşilçam serüveni bir sinemanın kapısında gördüğü ilanla başladı. İçeri girdi, beni alır mısınız dedi. Aldılar. Gazoz sattı, etrafı süpürdü. Bir gün makinist hastalanınca iş ona kaldı. Gösterimde Aşık Veysel'in filmi vardı. Yeşilçam'ın kapısından içeri girişi böyle oldu ve bir daha da ayrılamadı o büyülü dünyadan. 700'e yakın filmin yapımında emek verdi. Zor şartlarda siyah beyaz sinema yıllarında set amirliği yaptı. Bir gün Mahalle Arkadaşları filminin Yeni Kapı'daki setinde kocaman bir minibüsü elleriyle kaldırınca Metin Erksan ona Godzilla adını koydu. Mesleğini ve sinemayı çok sevdi. Katkıları da çok oldu. İlk sis makinesini o icat etti. Yeri geldi, dublörlük yaptı. Bir gün gelinlik giydi, Türkan Şoray'ın yerine geçti. Bazen de sinema aşkı uğruna kendini tehlikeye attı, ölümden döndü. Yılmaz Güney'in bir filminde aldığı yarayı ömrünün sonuna kadar taşıdı, yaranın adını da Yılmaz Güney'in imzası koydu. Onun için Yeşilçam bir yana, baba dediği Yılmaz Güney bir yanaydı. Baba diyordu çünkü Godzilla'ya bizzat kız istemiş, babalık yapmış, yıllanmış mutluluğundan pay sahibi olmuştu. Binlerce film, set anısı ve Yeşilçam yıldızlarıyla geçen dolu dolu bir hayat yaşadı Selahattin Geçgel. O anılarını hem de belgeleriyle son yıllarında Çukurcuma'da sergiledi. Gelen geçenlere de anlattı o unutulmaz mutlu set günlerini. Beyoğlu'nda eski dostlarıyla buluştu zaman zaman. Dertleştiği zamanlarda da aranmamaktan yanaydı şikayeti.
Katıldığı Altın Portakal töreni onun için bir jübile oldu. Salonu dolduranlar adeta hayatından geçen insanların resmi geçit töreni gibiydi. Kaybedilenler gökyüzünde, hayattakiler ise koltuklarındaydı.
Bu ödülümü bütün emekçilere adına alıyorum. Allah razı olsun, neşeli günler olsun.
Harika.
Bir daha kırdık ya. Bu ekip buraya kadar ayağa gelmişse.
İnanamadı, eğildi önlerinde. Aslında önünde eğildiği, yaşadığı güzel hikayeydi. Çukurcuma'daki sergide, katıldığı bu törende sinemayla geçen hayatının anılarla donatılmış vedası oldu Selahattin Geçgel için. Çok geçmedi, o anılarıyla birlikte 2015 yılının bir Eylül gününde sessiz sedasız göçtü yıldızlar ülkesine. Geride ise sinemaya adanmış bir ömür kaldı.
Çıkardım sonra öteberleri. Oturdum bir sigara yaktım böyle. İşte.